Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yıldızları Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte yaşadıkları iddiası magazinin gündemine düştü. Listede Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in nişanlı çift olarak bahsedilmesi nazarlardan kaçmadı. Ünlü popçu Murat Dalkıç ile ilişkisini noktalayan birlikte yaşadıkları lüks villada ayrılmıştır. Birkaç ay önce lüks villa alan Erçel, sevgilisi Sen Çal Kapımı dizisinin Kerem Bürsin ile paylaşacaktır arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.